Beni sana yazdıran yarım kalmışlığındır. Bu gece yokluğunun dökümünü yapıyorum. Aylar önce sensizliğe yazdığım şiiri okudum. Bir de dün gece yazdığımı. Hiç fark yok. Neden azalmıyorsun bende? Hı? Neden gidişin dün gibi? Neden sana yazdığım her yazı hep aynı yerde tıkanıyor? Ben bugüne kadar kimseyi yokluğunda bu kadar önemsemedim. Kimseyi yokluğunda bu kadar özlemedim. Ve şuna emin ol, hiç kimse yokken bu kadar sevilmedi. Benim karşıma aşk diye bu sonucu çıkaran yarım kalmışlıktan başka bir şey değil. Bunun farkındayım. Ama iyi ama kötü. Bitmeli işte, her hikaye bitmeli. Sen bitmedin, bitmeyensin. Ayrılığın adını koyamadık sevgilim. İşte bu yüzden kopamadık birbirimizden bir türlü. Ben yarım kalan ve adı konmayan hiçbir şeyi unutmam. Unutamam. İçimde sızısı kalır. Ya her şey yaşanacağı yere kadar yaşanıp sona ermeli ya da ayrılık söz konusu olduğunda bir daha kimsenin çıtı çıkmamalı. Biz bunu başaramadık. Ayrılamadık. Sen yaşanıp da bitseydin eğer hatırıma gelmezdin. Seni bu kadar yazılası yapan yarım kalmışlığındır. O gecenin sabahında ayrılığın aklına nereden geldiğini biliyorum. Anlamıştım benim soyuta tutkun olduğumu. O yüzden gittin kim bilir. Sevilmek için, işte güzel hatırlanmak için kayıplara karışmayı tercih ettin. Haklıydım belki de. Olağan hiçbir şeyi sevemedim ben hayatım boyunca. Herkesin her an yaşadığı hiçbir şeyi benimsemedim. Ben yaşadığım hiçbir aşkı hayatın akışına bırakmadım. Bunu yapanlar kaybeder. Zaman denilen kavram düşmanıdır aşkın. Eğer ortada aşk denen bir şey varsa ne yapıp ne edip zamanı durdurmalı. Biz bunu başaramadık. Oysa bu kadar zor bir şey değildi ki sevgili. Farklı bir dokunuş, ağızdan çıkan ve bugüne kadar kullanılmamış bir söz yeterdi zamanı durdurmaya. Ben aşktan söz edildiğinde zamanı durduramayan kimseyi sevemedim. Ondandır belki de varlığında sevemediğim insanları yokluğunda düşlemek. Belki de ondandır yanındayken yüreğinin gurbetine düştüğüm bir sevgiliyi sılasında özlemek.
Yokluğun hiç de adil değil. Beni yok ediyor, seni var ediyor sevdiğim. Evet, evet seviyorum seni varlığına rağmen. 3 mevsim değişti bu şehirde ama ben varlığınla yokluğunun tezatını çözemedim. Seni yaşamak istemiyorum. Öyle bir sen yarattım ki sen yokken yaşanıldığı an yitirir anlamını. Sen yokken yarattığım sen yasakladı sana dokunmamı. Sana düşman bir sen var içimde. Seni senle savaştırıyorum. Olan bana oluyor. Tam olarak hatırlamıyorum ama uzun zaman önce bir yerden duymuştum bu sözü. Hani ruhlarımız öpüşür ya başkasındayken ağzımız. Şu an varlığınla yokluğunun tezatını bu şekilde tanımlıyorum. Seni senle savaştırırken mağlup olan yüreğime. Birkaç ay geçtikten sonra belki işte daha iyi anlaşılabilir bir tanım bulabilirim elbet ama şimdi gerçek olan bu. Ruhlarımız öpüşüyor sevgilim. Gidişin beni yaralamadı. Aksine daha bir sevilir hale geldin. Varlığındaki seni, yokluğundaki sen kadar sevemezdim. Keşke sen yanımda olsaydın. Keşke bir şeyler yapıp da seninle zamanı durdursaydık diye hayıflanmıyorum artık. Her ne kadar adı konmasa da bir kopuşun, her ne kadar vazgeçmeyi beceremesek de ayrılık ihtiyaçtan da bu hikayede. Yazık. Son sözü zaman söyleyecek. Yazık. Bu sefer hayatın acımasız akışına bıraktık aşkı. Ben senden kalan ayrılığa bile yas tutamıyorum adam gibi. Bunu engelleyen senin varlığın. Ben bunca zaman yokluğundaki senle hayatı paylaşsaydım ve böyle bir senle ayrılığı yaşasaydım, hiçbir şiir kolay kolay hayata döndüremezdi beni. İşte bu kadar güzeldir senin yokluğun. İşte bu kadar ayrılığına üzülmemi engelliyor yokluğun. Varlığının canı cehenneme. Yokluğunu alma bari.
Ruhum hapsolmuş sessizliğe, ayın hüznü değmiş gözlerime, dudağım hasret sözlerime.